TÜDKİYEB olarak başlatmış olduğumuz bölge birlik başkanlarıyla istişare toplantılarımız devam ediyor. Bugün üçüncüsü Ege'de yapıyoruz. Ege'de bulunmak, Sayın Doktor Bekir Pakdemirli, Sayın Bakanımızın doğduğu, büyüdüğü topraklarda bulunmaktan da son derece şeref duymaktayım, mutluluk duymaktayım. Sayın Bakanımızın sektörümüze katkıları çok fazladır. Yani bizim tahmin edemediğimiz kadar. Sayın Bakanımız bizi her zaman için sabırla dinler. Desteğini hiçbir zaman için bizden eksiltmiyor ve bize yol açıyor. Dolayısıyla biz de üretime devam ediyoruz. Malumlarınız pandemi döneminde sadece ülkemizde değil bütün dünya gıda kriziyle karşı karşıya kaldı. Gıdanın da sağlık kadar önemli olduğunu ve birçok ülkenin şu anda gıda yatırım yaptığını ve gıdayı teşvik edici özellikle destekler verdiğini. Bu anlamda bakanlığımız ve hükümetimiz de bu hamleleri yapıyor. Ama Türk milleti, bizim özellikle üretici, yetiştiricimiz hiçbir zaman için verdiği emeğin hesabını yapmadan pandemi döneminde bile hastalığa aldırış etmeden, yaz, kış, soğuk demeden üretime devam ettiler. %12 civarında küçükbaş hayvan popülasyonunda bir artış oldu. Son 1,5 yılda bizim 47 milyon civarında olan küçükbaş hayvan sayımız şu anda 55 milyonlarda. Tabii ki bu yeterli midir? Değildir. Cumhurbaşkanımızın özellikle her nüfus başına bir küçükbaş hayvan olacak şekilde bir üretim planlaması yapılması talimatlarından sonra daha önce hiç almadığımız ve verilmeyen destekleme kalemleri ilave olarak Tarım ve Orman Bakanımız getirdi. Tarihte ilk kez yem desteği aldık. İlk kez sürü büyütme ve yenileme desteği aldık. Soybis desteği aldık. Bize de üretmek düşer. Şimdi tabii ki küçükbaş hayvan sayısındaki özellikle nüfus başına bir hayvan olacak şekildeki planlamada Ege bölgesi çok önem teşkil ediyor. Bu anlamda çok geri planda değildir. Ege bölgesinde küçükbaş hayvan yetiştiriciliği bizim istenilen seviyededir. Yeterli midir? Değildir. Çünkü hızla büyüyen bir nüfus artışı vardır. Bu artan nüfusumuzun beslenmesi ancak tarımsal üretimin gelişmesi ve büyümesiyle mümkündür. Ve insanların özellikle sağlıklı besin maddelerini tüketmesi, biz her yerde söylüyoruz. Kuzu eti yiyin, koronayı yenin. Bu vesileyle özellikle bu anlamda küçükbaş etinin özellikle tüketim payının da artırılması ve üretimindeki payının da artırılması bizim ana hedeflerimizdir. Sadece küçükbaş hayvan sayısını arttırmak değil. Bu anlamda özellikle üreten Yetiştiren, emek veren, alın teri döken yetiştiricilerimize ben teşekkürlerimi sunarken onların önünde de her zaman için ışık olan, ellerindeki feneri onların gözüne değil yollarına tutan 80 il birlik başkanımı da ben huzurlarınızda kutluyorum. Çünkü onların emeği çok büyüktür. Kuraklık ülkemizi olumsuz etkilemektedir. Tabii bu olumsuz etkilemeden özellikle Ege bölgesi de payını almaktadır. Özellikle yem ekimlerini çok olumsuz etkilemektedir. Tüm çiftçi ve yetiştiricilerimize sesleniyoruz. Özellikle kuraklığa dayalı ve suya çok ihtiyaç duymayan yem bitkileri ekimine özellikle önem verilmesini de istiyoruz. Tabii ki bu anlamda hükümetimize de birçok beklentimiz vardır. Şu anda halen yapımı devam eden bitmeyen baraj ve göletlerimizin de bir an evvel bunların işlemlerini tamamlaması ve bunların da faaliyete girmesiyle birlikte gücümüze güç katacaktır. Sahadayız. Dolayısıyla hem dualarınızı alacağız, hem desteğinizi alacağız, hem de sorunlarımızı çözeceğiz. Bu sorunları her söylediğimizi bir günde çözeceğiz diye bir şey yoktur. Bizim başımız dik, yüzümüz aktır. Allah'ın izniyle her zaman karşınıza böyle çıkacağız. Seçiliriz, seçilmeyiz. Ama biz yılmadan, yorulmadan hizmete devam edeceğiz.
Büyük başkanlarımız da söylemişler kendilerine. Biz de burada bu toplantı gerçekleşti. Tabii ki başkanım da dediği gibi.
Bizim alacağımız bilgi güçle ayvaya bilgi kirliliğine mahal verecek hiçbir durumumuz da kalmaz. Ben geçen